Herkese merhaba arkadaşlar. Python serisinin 10. dersinde yıldızlarla şekil çizmeyi öğreneceğiz. Yıldızlarla şekil çizerek hem döngülerin pratiğini yapacağız hem de soruları nasıl düşünürüz onları öğrenmiş olacağız. Nasıl şekiller çizeceğiz ve onların örneklerine bakalım. Sola dayalı üçgen, sağa dayalı üçgen gibi örnekler yapacağız. İlk önce işin en temelinden başlıyoruz. Yani elimizde hiç üçgen müçgen yok. Biz bu üçgeni bir kare olarak düşüneceğiz ve bu kareyi de bir matris olarak düşüneceğiz. Burada gördüğümüz örnek 1 buna hizmet ediyor. Bunu matris olarak düşünelim. Bunun satırları var ve sütunları var. Aslında bu 4'e 4 bir matris. İlk önce bunu bir yazdırmaya çalışalım. Benim satır sayım 4. Sütun sayımı da belirteyim buraya. Problemi anlamaya çalışalım. 4 tane satırımız var. 4 tane de sütunumuz var. Her satırda 4 tane yıldızımız bulunuyor. O zaman kafamdan bir döngü oluşturmaya çalışıyorum. Yani bunu şöyle de yazabiliriz. 4 tane for döngüsü koyarız alt alta. Hepsinin içinde de 4 tane yıldız bastırırız. Bu sonucu elde ederiz. Şimdi bu ilk adımı bir yazalım. For satır diyeyim, in range satır sayısı. Burada diyelim ki yıldızları yazdır. Şimdi burada ne yapacak? Satır sayım 4. Gelecek buraya 4 tane alt alta yıldız bastıracak. Fakat ben bunların alt alta olmasını istemiyorum. Yan yana olsunlar. O zaman buraya end parametresini kullanıyorum. Ve end parametresine diyorum ki bir tane boşluk bırak. Bu ne yapacak? Hiçbir zaman alt satıra geçmeyecek. Yan yana basacak. İlk satırımı bastırdım. Buraya bir daha boşluk atıyorum. Ve bunu kopyalıyorum. Burada ikinci satırımı yazmış oldum. Burada üçüncü satırımı ve burada dördüncü satırımı yazmış oldum. Şimdi bunu bir yazdıralım. Bakalım bize nasıl bir çıktı veriyor. Gördüğünüz gibi beklediğimiz çıktıyı verdim. Bu en basit hali şu an. Fakat burada ne var? Biz şimdi yıldızları tekrarlı bir şekilde döngünün içinde bastırdık. Ama bakın burada tekrar eden bir şey daha var. Bir for döngüsü burada tekrar ediyor aslında. Yani ben bunu da bir döngünün içine alabilirim. O zaman bunu da bir döngünün içine alalım. Yine dedim ki satır in range satır sayısı ve her bir satırda 4 tane yıldız basacağım. Ve bu işlemi de 4 defa yapacağım. O zaman burada deriz ki sütun kadar yıldız bas her satırda. For dedim, sütun in range sütun sayısı print yıldız. Bu yıldızı yaz ama alt alta yazma. Sonuna bir tane boşluk bırak. Yani burada ne oldu? Şu içerideki for bizim her bir satırımıza 4 tane yıldız koyuyor. Koyduktan sonra da bir tane boşluk bıraksın. Yani yeni bir satıra geçsin. Onu da içerideki for'un dışına yazıyorum. Şimdi bunu çalıştıralım ve aynı sonucu bize verdi. Bir matrisi nasıl yazdıracağımızı görmüş olduk. İkinci örneğimizde sola dayalı bir üçgen görüyoruz. Aslında bu da bir matris. Yukarıdakinin bazı yıldızlarının silinmiş halini düşünebilirsiniz. Şöyle koyalım hatta. Gördüğünüz gibi burada bazı yıldızlar silinmiş, yazılmamış. Şimdi burada bir örüntü oluşturmaya çalışacağım. Burada ne var ilk başta? Bir yıldız var, 3 boşluk var. Bir daha aşağı iniyorum. 2 yıldız var, 2 boşluk var. En sonda da 4 yıldız var ve 0 boşluk var. Şimdi buradan ben ne çıkarabilirim? Şuna bakıyorum. Birinci satırda bir tane yıldız var. Burada bir mantık oluşturmaya çalışıyorum.
İkinci satırda 2 tane yıldız var. Üçüncü satırda 3 tane, dördüncü satırda 4 tane yıldız var. Boşlukta yazdırmama gerek yok. Görüntüde bir şey fark etmeyecektir. O zaman şunu çıkartıyorum ben burada. Kaçıncı satırdaysam o kadar yıldız var. Bu benim için iyi bir başlangıç oldu. Şimdi ben bunu koda dökmeye çalışacağım. Satır sayımızı belirtelim. Şimdi satır sayılarım arasında dolanacağım. Range diyorum yine. Satır sayısı. Ne dedim? Kaçıncı satırdaysam o kadar yıldız var dedim. Bu range bize ne üretiyordu? 0, 1, 2, 3, 4. Ben koda göre ilk başta 0. satırdayım. Ama aslında benim 1. satırda olmam lazım. Bunu iki şekilde ele alabiliriz. İlk seçenek bu satıra 1 eklemek olabilir. Yıldız sayısı satır artı 1. Veya range'imi 1'den başlatırım ve satır sayısı artı 1'e kadar git derim. Bu sefer yıldız sayısı eşittir satır olur. Böyle devam edelim. Yukarıda kurduğumuz mantığa daha yakın oluyor çünkü. Yıldız sayım belli. O zaman bu yıldızları basalım. Burada da bir döngüye ihtiyacım var. Range yıldız sayısı print yıldız. Ve yine sonunu da bir tane boşluk bıraksın. Bir tane yıldız bastıracağım ilk adımda. İkinci adımda iki tane, üçüncü adımda 3, dördüncü adımda 4 tane yıldız basacağım. Ve bir tane boşluk bırakması için de print cümlesi koyuyorum buraya. Şimdi bir çalıştıralım bunu. Bize o şeklimizi verdi. Python'da içerideki for döngüsüne ihtiyacınız olmayabilir. Print dersiniz. Buraya yıldızı koyarsınız. Sonra yanına çarpı yıldız sayısı dersiniz. Böyle yaptığımız zaman da bu yıldız sayısı 1 ise bir tane yıldız basacaktır. 2 ise 2 tane basacaktır. Print'i de kaldırabiliriz. Run dediğimde bize aynı çıktıyı verdi. Fakat bu diğer programlama dillerinde çok olan bir özellik değil. Biraz daha genel yapıyı anlatmaya çalışıyorum ben size. O yüzden bu derste örnekler bu şekilde olacak. Burada önemli olan bir şekilde bunu formülize edebilmek. Ne kadar mükemmel olur olmaz orası ayrı konu. Çok da mükemmel olmasına da gerek yok zaten. Sadece şu olması lazım. Yani alt alta printleri yazmamanız lazım. Bunu bir örüntüye oturtmanız lazım ve onu koda dökmeniz lazım. O yüzden başlangıçta her şeyi yazmak size daha iyi bir görüş sağlar. Burada bir yıldız varmış, 3 boşluk varmış ve bunlar alt alta aslında bir tane örüntü oluşturuyor size. Ve bunu bir şekilde bir kurala döküp o kuralı da koda yansıtmanız lazım. Şimdi üçüncü örneği inceleyelim. Ben burada sağa dayalı bir üçgen görüyorum ve yine yazıyorum. 3 boşluk, 1 yıldız, 1 boşluk, 3 yıldız ve son olarak da 0 boşluk, 4 yıldız var. Şimdi burada artık boşlukları yazdırmam lazım. Çünkü onlar sağ tarafta değil sol tarafta kalıyorlar ve benim şeklime etki edecekler. Bu boşluklar neye göre var? Bunun kuralı ne? Onu oluşturmaya çalışalım. Mesela ilk aklıma gelen kural şu oldu. Toplam satır sayısından kaçıncı satırda olduğumu çıkartırsam ben, bu bana boşluk sayısını veriyor. Bunu bir deneyelim. İlk satırda olduğumuzu düşünelim. Satır sayım kaç? 4. Kaçıncı satırdayım? 1. 3 boşluk. Doğru. İkinci satırda ise yine 4. Kaçıncı satırdayım? 2. 2 boşluğu verdi. Sonra bir boşluk verecek.
Sonra da 0 boşluk verecek. Demek ki boşluk sayımın formülünü doğru kurdum. Zaten boşluk sayısını biliyorsam yıldız sayısını bulmam çok kolay. Yıldız sayısı da şuna eşit olacak. Sütun sayısı eksi boşluk sayısı. Kulağa mantıklı gelen bir formül oluşturdum ve bunu koda dökeceğim. İlk önce satır ve sütun sayımı tanımlayayım. Tamam. Şimdi döngümü oluşturuyorum. For satır in range satır sayısı. Yine yukarıdaki gibi bunu birden başlatacağım ve artı 1'de bitireceğim. Şimdi boşluk sayısını hesaplayalım. Neydi? Boşluk sayısı satır sayısı eksi kaçıncı satırda olduğum. O da satırdan geliyor zaten. Ve yıldız sayısını hesaplayalım. Sütun sayısı eksi boşluk sayısı. Şimdi ilk önce boşlukları bastırıyorum. Çünkü şeklinde ilk önce boşluklar var. For diyorum. Boşluk in range. Boşluk sayısı. Bir boşlukları yazdıralım. Boşluk yazdırıyorum. Sonuna da bir tane boşluk atsın. Şimdi elimdeki yıldızları yazdıracağım. For yıldız in range yıldız sayısı print yıldız. Yine sonuna da bir tane boşluk atsın. Ve en sona da bir tane boş bir print yazıyorum ki alt satıra geçsin. Bir çalıştıralım bakalım doğru mu yaptık. Evet, çalıştırdığımızda istediğimiz görüntüye ulaşabildik. Burada da bir tane üçgenimiz var. Bu da sola dayalı. Ama tek farkı yukarıdan 4 tane başlıyor. Aşağı doğru yıldız sayısı azalıyor. İlk başta yazıyorum. Her ne kadar kolay gibi gözükse de yazmak faydalı. 4 yıldız, 0 boşluk. 3 yıldız, 1 boşluk. En sonda 1 yıldız, 3 boşluk. Ve uzaktan bakıyorum. Yine bir formül oluşturmaya çalışıyorum. İlk gözüme çarpan şey boşluklar benim için önemli değil. Çünkü onlar sağ tarafta kalacak. Onun önünde yıldızlar var. Bastırmasam ne olur? Benim burada yıldız sayısını hesaplamam lazım. Birinci satırdayken ben 4 tane yıldız basıyorum. Şimdi benim kaç satırım vardı? 4 satırım vardı. O zaman satır sayımı 1 arttırsam ve o an kaçıncı satırda olduğumu ondan çıkartsam yıldız sayımı bulur muyum acaba? Şimdi yıldız sayısı satır sayısı artı 1 eksi kaçıncı satır? Bir deneyelim bakalım. Biz 3. satır için deneyelim. Satır sayımız 4. Artı birimiz var burada. Kaçıncı satırdayım? 3. satırdayım. Bunun sonucu ne olacak? 2 olacak. Bakıyoruz tutuyor mu? Tutuyor. 4. satır için yaparsak 5 eksi 4 olacak. 1. satırda da 5 eksi 1 olacak. Yani doğru bir şekilde yıldızları buldum. Hemen bunu bir yazalım. Bakalım sonra iyileştirebilir miyiz bunu? İlk önce satır ve sütun sayımı tanımlıyorum. Satır sayısı neydi? 4. Sütun sayısı da 4. Döngümü kuruyorum. Satır in range dedim. Burayı yine birden başlatalım. Satır sayısı artı 1 olsun. Aşağı indim. Şimdi yıldız sayımı bir hesaplayayım burada. Satır sayısı artı 1 eksi kaçıncı satırda oldum? Yani buradaki satır değişkenim. Ve yıldızlarımı yazayım. For yıldız in range diyelim. Yıldız sayısı print yıldız ve sonuna da bir tane boşluk koysun. Aşağıya bir tane print yazalım ki bir alt satıra geçsin. Çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımızda bana beklediğim çıktıyı verdi. Şimdi bir daha bakalım. Biz burayı iyileştirebilir miyiz? Birinci satırda 4 yıldız basıyorum. İkincide 3, sonra 2, sonra 1. Burada 4, 3, 2, 1 aşağı iniyor.
Bu range fonksiyonundan hatırlarsanız biz bunu geride sarabiliyorduk. Yani illa 1'den 4'e gitmemize gerek yok. 4'ten de 1'e gidebiliyorduk. O zaman onu deneyelim. Sanki öyle daha kolay olacak. For yıldız sayısı in range. Kaçta bitmesini istiyorum? En son kaç tane yıldız basacağım? Bir tane basacağım. O zaman bitişine diyorum ki 0. Çünkü bitiş noktası dahil olmuyordu. Kaçtan başlayacağım? Satır sayımdan başlayacağım. Yani 4'ten başlayacağım. Kaçar kaçar azalacağım? Birer birer azalacağım. Döngümü kurdum. Buradaki yıldız sayısı ilk başta 4 olacak, sonra 3 olacak, sonra 2, sonra 1 olacak. Şimdi yıldızlarımızı bastıralım. For yıldız in range yıldız sayısı print yıldız. Yine sonuna bir boşluk ve ardından bir tane daha print. Bir daha çalıştırıyorum. Yine aynı çıktıyı elde ettik. Yukarıdakinden daha mı basit bir çözüm oldu? Evet, daha basit bir çözüm oldu. Formülümüzü biraz daha döngü mantığına uygun bir hale getirdik. Şimdi 5. örneğe gelelim. Şöyle bir şeklimiz var. Bu şekli nasıl bastırabiliriz? Bir onu düşünelim. Dikkat ederseniz bir önceki örnekte iki tane çözüm yapmıştık. Ve bu iki çözümü aynı anda çalıştırdığımızda şöyle bir çıktı elde ettik. Bu da bize bir ipucu veriyor olabilir. Yani biz bunu tek sefer değil de iki seferde çözebiliriz. İlk önce bunu yapalım ve daha sonra bunu yapalım. Ve bunları birleştirelim. Bakalım bize sonuç ne çıkacak. Tekrardan yanlarına yazmıyorum. Zaten bu iki şekli de yukarıdaki örneklerde yaptık. Aynı şekilde devam edeceğim. İlk önce şu şeklimi oluşturuyorum. For satır in range. Yine birden başlasın. Satır sayısı artı 1'de bitsin. Yıldız diyelim. In range. Satır satır kadar yıldız basacağım. Print yıldız. Yine sonuna boşluklu bırakalım. Ve sonrasını alt satıra geçmesi için bir tane print yazıyoruz. Şimdi bunu bir çalıştıralım. Run dediğimde bana bu beklediğim çıktıyı verdi. Yani şeklimizin ilk parçasını yazdırdı. Şimdi ikinci parçasına geçelim. Artık ikinci parçada satır sayım 5 oluyor. Sütun sayım da 5 oluyor. Örnek 4'ün aynısı aslında ikinci parça. For yıldız sayısı in range satır sayısından başlatıyorum ve en sonuna 1'e ulaşmam lazım. 1'in dahil olması lazım. O yüzden 0'ı koyuyorum. 1 bir azalması için de buraya eksi 1'i koyuyorum. Şimdi yıldızlarımızı bastıralım. Yine yıldız in range yıldız sayısı print dedik. Yıldızımızı koyalım. Sonuna da bir boşluk ve en sona bir tane printle alt satıra geçmesini sağlayalım. Şimdi bunu çalıştırıyoruz. Çalıştırdığımızda aynı çıktıyı aldık. Bunun bütününü ele almaya çalışmaktansa iki parçaya böldük. İkisini ayrı ayrı çözerek aslında bütünü çözmüş olduk. Bugünlük bu kadar. Python'da daha farklı farklı şekiller çizilebilir. Gerisini size bırakıyorum. Yine yorumlarda sorabilirsiniz, mail atabilirsiniz. Zaten internette de bolca örnek var bunlarla ilgili. Ve dediğim gibi ilk önce yanlış da olsa belki bir çözüm üretmeye çalışın. Onun yanlışlığını görün ve daha sonra onu iyileştirmeye gidin. Ve zamanla zaten direkt olarak görmeye başlayacaksınız. Bir sonraki derste görüşmek üzere.